Beyaz Show.
Dedim ya, tam yüz program. Nereden baksanız iki yüz konuk, binlerce stüdyo konuğu ve milyonlarca izleyiciyle Beyaz Show'da kucaklaştık. Bu bölümler içinde unutamayacağımız bölümler vardı. İşte iyi ki yapmışız dediğimiz bu programlardan bir tanesi de Barış abiyle yaptığımız programdı. Barış abiyle büyük üstadı saygıyla anıyoruz ve Barış abiyle olan bölümü şimdi sizlere izlettiriyoruz. Beyaz Show en iyiler bölümleriyle haftaya da sizlerle beraber olacak. Hoşça kalın. Oturma, ayakta yapalım programı.
Hadi böyle. Hadi.
Vallahi.
Vallahi olur. Ben alışkınım.
Canımız sıkıldığı vakit otur.
Vallahi böyle kal. Hadi boş ver. Böyle.
Nasılsın Barış abi?
Ayaktayım.
Hem dolaşalım o zaman hem şey yapalım abi.
Ee, şöyle.
Hem gezmiş oluruz, yürü, yürümüş oluruz.
Daha eğlence, eğlence olabilir biraz sonra.
Tabii daha eğlenceli olur abi.
Yakın olalım, yakın.
Bizim bu, bunun arka tarafı da güzel abi mesela. Vallahi çok güzel. Biz genelde bu tarafta yapıyoruz ama arka taraf boğaz görüyor mesela.
Ya şuradan gel, gel biraz sen.
Gel abi.
Bu, bugün biraz suyu çıktı artık program. Ben böyle gidelim bakalım.
Gelelim abi vallahi.
Onu diyorum. Şöyle şuradan, şöyle bir parça buradan.
Abi yolun bundan sonraki kısmına...
Oraya gidelim. Şey yapmayalım. Ben şeyi merak... Beyaz.
Buyur abi.
Buradan gitsek benim kanala ulaşır mıyız? Ulaşamayız. En iyisi biz, biz burada kalalım. Bu
Abi yolun zaten bundan sonraki kısmına eşekle devam edeceğiz. Şey yapmıyor yani.
Biz gidelim buraya gel. Böyle iyi. Oh.
Tekrar hoş geldin Barış abi.
Tekrar.
Ee, hiç hiç oturmuyorsun abi.
Ne başlangıç ama acayip, acayip.
Hiç oturmuyorsun. Daha bizim bu taraf var, bu tarafa gitmeden olmaz. Vallahi ölümü öp.
Ben oraya gitmeye çekiniyorum itiraf edeyim ki. Bazı konular var. Demin makyaj odasında bazı konular e, görüşüldü.
Abi belki inanmayacaksın. Biz o tarafı senin için yaptırdık.
Ya. Ya.
Bir gün Barış abi gelir, gezdirelim, gö- gösterelim. Daha hiçbir konuğumuzu götürmedim ben oraya.
E şimdi masrafa, masrafa girmişler. Bakalım.
Bakalım, bir gezelim ister.
Bir bakalım. Bir bakalım.
Peki, buyurun.
Siz bir yere gitmeyin. Bakacağız, geleceğiz hemen.
Oturalım abi. Buyurun. <laughs>
Ama beyaz karar. <laughs> Ben imkan bakmadan dönmem artık. Yok, bakacağım.
Vallahi olur abi, bakalım.
Bakacağım. Bakacağım. Bakacağım.
Bunları aldık abi işte yeni.
Bakacağım abi. Bunlar. Bu iyi.
Güzel oldu. Bunlar otuz sekiz otuz dokuz metreye kadar çıkıyor bu kablolar.
Yalnız ben şu mikrofonu bir taciz edebilir miyim?
Bu mikrofon abi biz...
Bakayım.
Bak abi.
Şimdi bir insan mikrofonu nasıl taciz eder?
Bu mikrofonun bir özelliği... Nasıl abi, bir alalım o zaman sizi. Sizde doktorluk var mı abi taciz olayına?
Abi rica ederim. Aman aman.
Peki, estağfurullah.
Ama bu şey yani bu elle mikrofon tacizi. Şu vaziyette.
Mikrofona bir şey olmasın abi.
Peki sen ne yapıyorsun? Ay, ciddiye aldı işi.
Bu abi tacizci, gizli kameraman diye aldık biz bunu. Fakat çok gizli, bir doksan boyunda.
Ben de
Nasıl bunu bir çekelim bak gizli kameramanımızı.
ben de onu merak ediyorum. Acaba bir yanlış bir şey mi yapıyoruz diye. Biz oturalım biraz.
Oturalım abi.
Oturalım oturalım biz.
Biz bu arkadaşı çok...
Bir de size çok kamera var.
Neyse. Var abi, çok kamera var. Buyur abi, oturalım abi.
Oturamıyorum, kameralar var. Şuradan. Bir dakika.
Bu kuzen kamerası abi, bundan bir şey olmaz.
<laughs> Oturuyorum.
Bunlar kuzenler çekiliyor.
Bu sefer hakikaten oturuyoruz.
Ne güzel atlıyoruz.
Beyaz sen şey alın.
<clears throat> Olur abi.
Otur, otur.
İstersen sen böyle geç. Bak.
Ya gel biraz daha geçelim Allah'ını seversen ya bu.
Olur abi, gezelim. Ben ayrıca programa katıldığın için çok teşekkür ediyorum.
Yalnız böyle
Bir dahaki <laughs>
Tamam. Evet. <laughs> Tamam. Bu sefer hakikaten...
Abi oturalım da bir daha ne olur ne olmaz.
Evet, tamam. Ne lazım?
Şimdi otururuz, oturamayız.
Kalkmak dert. Aman.
Yaş da geçti çünkü.
Ama ben, ben, ben rahat. Allah'ın seversen ben aman.
Aman abi ne güzel yaptın. Hangi ayak o? Sağ, sol.
Ya bakar mısın? Yani demin duydum bunlar şey, kunduralar Teksas.
Kunduralar Teksas, sol ayak altta demek ki.
Yani üstü kaval altı şişe, tamam.
Ceketi çıkart abi, rahat ol.
Biraz sonra.
Abi ben merak ediyorum, başka şeyler konuşabilecek miyiz acaba programın ilerleyen bölümlerinde?
Çünkü yaptım. Vallahi sen başladın Beyaz, ben bilmiyorum. Ben geldim.
Doğru, haklısın.
Ben geldim. Bekliyorum. Saatine bakıyor ne zaman bitecek diye. Ben daha buradayım.
Sağ olasın.
Lütfen taciz etmeyin uzaktan öyle.
Uzun zamandan sonra ilk defa Türk televizyonlarında bir talk show'a katılıyorsun. Genelde Japonya, Belçika, Singapur, Danimarka, dışarıdasın devamlı.
Benzer yerlerden sonra. E ama e, ama bu da beyaz ama affedersin.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Hakikaten.
Çok sağ ol.
Her şey bir tarafa, beyaz farklı.
Teşekkürler. Barış abi tekrar hoş geldin.
Sağ ol.
Ee, ne diyelim sana? O kadar dolu bir hayatın var ki gerçekten de. Nerelerden nerelere kadar geldi. Yapmadığın birçok şey de kalmadı. <laughs> Bir şey kalmadı.
E, bu olanın Türkçe <laughs> giderek bozdu Türkçe senin hakikaten yani.
Böyle ben abi benim Türkçe evet bozuldu.
Giderek. Evet.
Yani kabul edeyim, baştan kabul edeyim, ona göre davran sen de.
Yani giderek bozdu.
<laughs>
Zaten bu akşam niye geldiniz ben merak ediyorum. Çünkü biz çifte konuşma özürlüsü yandınız bu akşam yani. Biz çözeceğiz, çözeceğiz, biz çözeceğiz.
Sen hızlı konuşuyorsun işte, ben konuşamıyorum da. Yani benim böyle bir özelliğim var.
Ben de ama ben hızlı konuştum kendim biliyorum. Kimse anlamıyor anlattım. Ya ben bizim programımızın özelliği galiba orada ben sekiz sene bir şey anlatıyorum insanlara. Acaba Barış ne anlatıyor derken programı kaçırıyorlar. Böyle bir, bir daha hafta devam ediyor. Böyle program gidiyor.
E abi ben de öyle. Bana da şey dediler, Barış Manço'yu programını alıyorsun. Çok büyük bir sanatçı. Konuştuğu zaman anlamazsan bile her şey yap.
Ne? Ha. Ben de onu diyorum yani. Siz arasına ha falan, ara sıra falan yapın. İdare edin.
Ben size gülecek yerleri, ağlanacak yerleri hepsini söyleyeceğim arkadaşlar.
Teker teker.
Sakın sıkılmayın, daralmayın. Daralmadan şey yapalım programımızı.
Şimdi konuşalım biraz.
Konuşalım abi. Ee, o kadar çok şey yaptın ki bir döneme imza attın. Şimdi hangi döneme hangi imzayı attın? Ne yaptın? Yani nedir? Gerçekten bu çok önemli. Barış Manço işte geldi, hala var, bir şeyler yapıyor. Bir de yapmadığın şeyler var daha, yapacak olduğun şeyler var.
Yani öbür imzaları ne zaman atacağım?
Ha yani nerelere imza atıyorsun abi? O imzaları bir anlatabilir misin?
Şimdi bir tane var, onu anlatamayacağım. Ama bu saatte çoluk çocuk yattı değil mi artık? Uyumuşlardır. Ya, ya, e, e, e yani.
Oo.
E.
O artık imzayı geçmiş, şey o haline gelmiş abi o.
E yani. Yani tamam tamam hocam tamam.
Paraf atıyorsunuz siz demek ki.
Tamam. E, tamam. Onu bilahare program son, en geç saatte onu ayrılırken ayrılırken son imzayı bir ara söyleriz onu.
Olur, en geç saat sabaha karşı dört altı arası biz genelde.
Onun haricinde valla e, yeryüzünde nerede ne varsa ben oradayım. Ne dedim ben? İyi bir laf ettim galiba. Ya ben de <laughs> beyaz beyaza baka baka böyle oluyor.
İyiydi abi, iyiydi.
İyiydi yani. <laughs> E
Yani onu diyorum abi. Ee... <clears throat>
ne olacak bu imzalar?
Abi biz var ya yapmayalım programı. Gidelim oturalım bir yerde adam akıllı sohbet edelim vallahi.
Yapalım yapalım. Şimdi işin ilginci orada. Biz zaten yeterince sohbet ettik. Şimdi dinleyeceğimizi unuttuk. Bayağı saatlerdir konuşuyoruz.
Yukarıda değil mi?
Yukarıda biraz konuştuk.
Bayağı bir lak lak yaptık.
Ee, ama program gereği bunu söylememiz gerekir. Yani biz ilk defa karşı karşıya geliyoruz falan.
Doğru.
Beyaz seni çok severim.
Sağ olasın abi. Çok teşekkür ederim. Ben de çok saygı duyuyorum.
Bu programa çok hakikaten gelmek isterdim yani.
Sağ olasın abim. İsim neydi sizin abi?
Ee, şeyden, bizim memlekette. <laughs> Bunu sormayacağına söz vermiştin ama. Ama haksızlık ediyor, bunu sormayacağına söz vermiştin. Bunu sormayacağım abi demişti, onu da sordum. Tamam, o zaman benden günah gitti.
Ya ben ilk defa seni sahiden de bu kadar yani tabii ki hareketlisin, dinamiksin ama böyle bir daha bir e, anladın mı abi onu?
Yani. Anladım, seni anladım. Anladık onu. Onu anladık.
Şimdi e, biraz şeyden konuşmak istiyorum. Dünyanın dört bir tarafını gezdin gerçekten de Barış abi. E, gezmediğin yer kalmadı, birçok şey gördün. Çok şanslısın bu açıdan. Birçok insandan çok daha fazla şanslısın. Ve şunu sormak istiyorum. Yüzükler olmadan kaç kilosun abi? Yani yüzükleri net ağırlık olarak. <laughs>
Senin net bir cevap vereyim, brüt bir cevap vereyim. Şimdi e, sorunuza ben baştan başlamak istiyorum.
Evet.
Yani ilk cevabımı vereyim önce.
Evet.
Bu saatte yayınlaması iyi program bir kere. O iyi. Yani on ikiden sonra daha çok izleniyor program. O bakımdan iyi.
Doğru.
Şarkıları abim söylüyor, ben poz veriyorum. Yani ben şeyden başlıyorum.
Sağ olasın.
Yani baştan başlayarak tekrar, e, tabi baştan başlayıp.
Hep baştan mı başlayacağız abi böyle? <clears throat> Anlaşıldı.
Şimdi en, en, yüzüklere en son geleceğim.
Yüzüklere.
Dünyanın dört bir tarafı olmuyor çünkü dünya yuvarlak. Dört tarafı olmuyor dünyanın.
Doğru abi. Ben de saflık.
Ama e, ben gezerken ayağım kayıyor sürekli olarak.
Beni de koydular buraya, şey yapıyordu.
İşte tabii istemeyerek oluyor böyle yani. Dünyanın yuvarlaklığını ortaya koyan ben değilim. Fakat bunu turlarsa farkına vardım ki insan ayağa kaydığı için, sürekli dünya döndüğü için.
Dönüyor devamlı.
Yani olmuyor yani.
Kolay değil. Dönen kareymiş.
Olmuyor. Ha bak bak bak.
İşte burada.
Bak Yak yakalan inşallah yakalan. Bir kamera yakaladı mı onu?
Bizim kameramanımız, kameramanımız bunu çalarken sen
Bir kamera onu yakalamadı ama. Yani. Ben onu emin şu tarafa alsam mı acaba? Orada bir ve, ve, ve küsurat.
ya havle ve la kuvvetil illa.
Ve küsurat yani olmayacak şey ama öyle.
Evet. Çok uzun sürer o da. Sen be kameraman. Senin işin kameraman. Sen ne işin var senin bunu kameraman ya? Sen bunu var ya hiçbir şekilde kameraman.
Biraz sinirlenme gel.
He, kamerırsın. O başka bir şey. Ama bunun daha ufaklarını belki kamerırsın. Ama bu büyük, bunu sen kameraman ki. İstersen bir kamer. Yani kamera biliyorsan al. Bırak. Barış abi bu arkadaşı biz yeni aldık. Bilmiyorduk bunun böyle olduğunu. Kusura bakma. Önüne ne gelse kamerıyor arkadaş bunu. Böyle bir özelliği var. Al ben döndürüyorum, sen bunu izle, fazla bir şeye karışma. Bittiği zaman yine döndürürsün. Böyle yaptığın zaman dönüyor.
Ses çıkartıyor böyle. E dünyanın da bir aşınma şeyi var. Barış abi.
Efendim?
Ya vallahi şunu çok öğrenmek istiyorum. Dünyanın dört tarafını gezdin. Türk insanının farklılığı ne? O diğer her insanın, her toplumun birbirine göre farklılığı var ama ben çok kısa bir iki örnek vereceğim. Onun üzerine gitmek istiyorum. Mesela bizde şey vardır, çok ilginç.
Ben sen bir, tamam sen devam et. Ben evet.
Hafiflersin abi, rahat olur senin için.
İşte onun için ben rahat paşa paşa şunu cebime koyayım da.
Bir tanesine bakabilir miyim abi?
Bir dakika kameram bak. Bir şunu, şunu, şunu kamerayı sen lütfen.
Kamera evet ya.
Bak bunu kamera da ona göre. Hangisini kamerıyoruz? Bu. Şuna bak.
Bunu kamer.
Şuna bak.
Kamer oğlum.
Bak bak.
Gel.
Bunu da bak.
Bunu da kamer. Kamer, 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 doya doya. Doya doya kamer. Sanki bugüne kadar hiç kamermemiş de ilk defa kameriyormuş gibi kamer. Kamer. Şöyle koyayım istersen sen git bunu evde de kameresin Allah bilir. Öyle uzaklaşıp yakınlaşıp kamerme. Olduğun yerde. Şimdi Barış abi bir tane takabilir miyim?
Buyur iki tane tak.
Hayır, şu büyüklerden bir tane takabilir miyim diye.
Vallahi onlar hadi peki hatır olsun.
Şey yapacağım, dengemi sağlayabilecek miyim diye soruyorum.
Devam.
Barış abi geldik programın sonuna.
Geldik.
Ben her şeyden önce e, programa katıldığın için sana çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca ben bütün e, Türk vatandaşları adına, bütün seni tanıyan dünya vatandaşları adına tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Büyük keyif ya.
Bunca seneden sonra hala ciddiye alınabilmek, e, kendini dinlettirebilmek çok çok önemli.
Hı, hı.
Sen, sen Cem Karaca, Sezen Aksu, Nilüfer, Bülent Ortaçgil, Fikret Kızılok, Moğollar bir döneme imza attınız.
Önemli, çok önemli, hakikaten önemli.
Hala da öyle. Yeriniz doldurulamadı ama şu anda yeri doldurulacak o kadar çok popçu arkadaş çıkıyor ki. Ee, onun için ben ben tamamen ben tamamen ben tamamen kendi adıma konuşuyorum. Yaptığınız şeylerin ayakları yere bastığı için, altı dolu olduğu için bunca sene geldi. Tekrar tekrar teşekkür ederim.
Evet, büyük keyifli.
Çok sağ olasın.
Çok büyük keyifli bu akşam beraber.
Sağ ol.
Sağ ol.
Well, no one told me about her, the way she lied. No one told me about her. Well, many people try, but it's too late to say you're sorry. How would I know? Why should I care? Please don't bother trying to find her. She's not there. Well, no one told me about her. What could I do? Well, no one told me about her, though they all knew. But it's too late to say you're sorry. How would I know? Why should I care?